Haber.
Ayşe dur. Ayşe dur.
Ya.
Sultan Hanım hatta mısın? Çocuğun annesini.
Beni bağlar mısınız?
Ben yayındayım Sultan Hanımcığım.
Beni bağlar mısınız?
Sultan
Evet.
Şu yayına beni bağlar mısınız?
Hanımcığım Didem. Sultan Hanımcığım Didem Yılmaz ben canlı yayındayız.
Evet.
Sizi bütün Türkiye dinliyor, buyurun.
Beni bağlar mısınız şu yayına?
Bağlısın bağlı.
Sultan Hanımcığım yayındayız, yayındayız. Buyurun konuşun, Didem ben.
Alo.
Alo Sultan Hanım, duymuyor musun? Bir bakın. Bir bakın. Televizyon sesi açıksa televizyon sesini lütfen kıstırın yani. <clears throat> Heh, tamam.
Çok seviyorum. İyi yayınlar.
Tamam Sultan. Teşekkürler canım. Siz sultansınız değil mi?
İyi yayınlar Didem abla. Ben seni çok seviyorum. Hiçbir zaman kaçırmıyorum.
Sağ ol canım. Evet. Heh, çok teşekkür ederim.
Abla merhaba. Ben sana bir şey söyleyeceğim abla.
Söyle canım.
Bu iki şahıs neden çıktı ben soruyorum.
Ben çocuğum için çıktım abla. Ben kendi çocuğum için çıktım.
Sultan Hanım bir dakika, bir dakika.
Burcu benim kızım.
Burcu, Sultancığım bir şey rica edebilir miyim tatlım? Televizyon sesini kısar mısın ne olur?
Büyüdü aklınıza öyle mi geldi
Kısar mısın onu?
Tamam bir dakika dur.
Sultan? Bana yaptıklarınız çok şeyler var.
Kıssana o televizyonu. Ses yankı yapıyor.
Çok
Kısar mısın?
Kenan bir
temiz.
Sultan Hanım, siz Burcu'nun yani sizin ablanıza ya da kardeşiniz mi bilmiyorum.
Efendim. Ben annesiyim, ben annesiyim. Ben 15 senedir içim yanıyor.
Oo.
görmemiş mi?
Benim kızıma içim yanıyor.
Görmemiş mi? Her dakika istediği zaman görmemiş mi? Sor bakalım.
Görmediniz mi?
Ben hayır gördüm. Hayır gördüm. Ben ablamdan yana bir yanlış görmedim. Hayır.
Peki çocuğu görebildiniz mi?
Göremez.
Niye ağlıyorsunuz?
Ben bacıma sahip çıktım, sahip.
Niye evlat? Hayır, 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 hayır.
Konuşacaksın Kenan. Sen geldin, sen konuşacaksın Kenan.
Sen konuşma. Sen
Benim kız kardeşimi
Sultan Hanım'ı bir hattan alın da
bak, seni de Türkiye tanıyor, beni de tanıyor.
Baran'da Burcu'yu evlat. Baran'ı niye vermedin?
konuşamayız.
Bu şekilde kapatacak işte.
Konuşamayız. Konuşamayız. Bir şey söyleyeceğim.
Bu şekilde.
Hayır hayır, bacım orada konuşacak.
Bunların siyaseti bu.
Bir şey Ayşe Hanım annesinin babasını yani şu anda
Hayır. Ama benim çocuğumu
babası
Burcu'nu mu?
Türkiye'nin bütün memleketlerini
Burcu seni istemez ki. Kim tanırsa tanısın.
getireceksin.
Seni sevmiyor.
Buradan Cumhuriyet Savcılığına sesleniyorum.
Seni sevmiyor. Neden sevmiyor biliyor musun?
Neden sevmiyor?
Teyzesine yaptıklarından.
Sen çok güzel işlemecisin. Bak örneği yanında oturuyor.
Kim ben hiçbir şey işlemedim. Hiçbir şey.
Örneği yanında oturuyor. Bak.
Hiçbir şey.
Efendim? İşlemeci mi?
Örneğim değil o.
Örneği yanında oturuyor.
O kız örnek değil.
İşlemeci mi?
Evet.
Kusura bakma, ben iyilik
Evet,
bir dakika, bir
severim. Bunu çok
evet,
dakika, bir dakika, bir
iyi bilirsin.
evet, evet.
şey, bir dakika Kenan Bey bir saniye.
Benim kız kardeşim konuşsun.
Ayşe Hanım bir dakika, Ayşe Hanım, Kübra sen Burcu'nun evlatlık olduğunu biliyor muydun?
Hayır, daha yeni öğrendim.
Hayır abla.
Bir dakika, şimdi mi
Haberi var.
Bile bile de çıktım ben buraya.
Çocuğu. Çünkü ya bir
Bunu bile bile de çıktım.
Kardeşlerinden haberi var.
dakika Allah aşkına ya. Ha?
Ablam ben babasını Erdinç Kırar olarak biliyordum.
Evet, Erdinç Kırar da.
Öyle de bileceğim, öyle de tanıyacağım.
Babası ama.
Erdinç Kırar.
Ablam test yaptırın.
Erdinç Kıran kim ya?
Babası.
Ablam test yaptırın.
Vefat eden babası. Ben kızıma eziyet edeceğim.
Hayır.
Didem Hanım.
Onlar
Kenan Bey.
Bir şey rica edebilir miyim?
böyle el üstünde büyüyor, el.
Ayşe'cim konuşamıyoruz ama çok önemli bir iddiada bulundunuz.
Kenan Bey.
Bacım konuş.
Türkiye'desiniz, hakaret edemezsiniz.
Kime eziyet ediyormuşum anam?
Benim çocuğuma eziyet ediyor.
Tehdit.
Konuş
O işte.
Tamam, tehdit etmeden, hakaret etmeden her şeyi anlatın.
kardeşim.
Kendi teyzesini bağlar mısınız, teyzesinin kızını?
Heh. Teyzem bağlansın.
Bağlayacağız da siz bir anlatın.
Evet, beni aradılar.
Heh. Allah
Arayın.
Özür diliyorum size.
Allah ya.
İzmir'de Gülçeşme'de kendi teyzesi.
Ha ne diyor?
Bana dedi ki senin kızın diyor ki dedi senden haberi var. Sultan'dan haberi var.
Nasıl eziyet görüyormuş?
Bu evet bu.
Ben.
Evet bir sus.
Kızın nasıl eziyet görüyormuş?
Ya bundan çok aşırı derecede korkuyormuş.
Kesinlikle.
Evet.
Ve size en son yani burada sizden
Kim? Burcu benden
Bir
Yani çok
korkuyor.
özür dileyerek söylüyorum.
dakika, bir dakika dinler misin?
ya dikkat. Ya Allah aşkına bir susar mısınız? Ne olur ya,
Bu
Ama yalan.
dinleyeceğim. Karşılıklı dinleyeyim. Biraz medeni olamaz
yalansa yalan işte. Türkiye
Yalan,
mısınız?
bizi tanıyor.
yalan.
Araya tanıyanlar arar. Yalan olduğunu söyler.
Ne yapmış, eziyet etmiş?
Tabii ki arasınlar.
Bu kadın Aydın'dayken son çıktığı evden,
Ha.
Hı.
bende adresi var cüzdanımda.
Evet.
Evet.
Teyzesinin kızının verdiği adres.
Evet.
Alcan.
Evet.
Evet.
Bu kadın
Ne diyelim, maddeyi alıp. Evet.
maddeyi alıp eve kadını getirip ben 18 yaşına geleyim.
Aynen.
Teyzesini bağlayın.
Yani siz şunu söylüyorsunuz. Benim kızım o sağlıklı ortam, bir evlatlık vermek zorunda kaldım.
Evet, evet, evet.
Çocuğu olmadığı için.
Evet.
Peki oğlan kimin ya? Çocuğunuz olmuyorsa?
Evet. Oğlan kendisinin.
Ha, oğlan kendisinin. Sizin oğlunuz varsa peki niye verdiniz çocuğu ya?
O zaman yoktu.
Oğlan küçük Didem Hanım.
Oğlan daha O zaman evet yoktu o zaman.
Küçük, oğlan küçük.
Ben verdikten bir yıl sonra
13.
Sultan ne olur söyler misin neden verdiğini?
oldu. Ben verdikten bunu kız kardeşi de biliyor.
Hayatında ilk defa bacım bana bir iyilik yapacaksın.
Evet.
Sana verdiğim o kadar emeğe, sana şu anda helal edeceğim bacım.
Evet, evet, evet.
Ama delikanlı ol, ne Kenan'dan yana ol, ne benden yana ol. Allah'tan yana ol, doğruları konuş. Seni de pazartesi günü buraya
Didem Hanım, Didem Hanım.
Dinleyeceğim sizi. Bir Sultan'ı dinleyelim.
bekliyorum.
Söyle Sultan.
Bir sultana sorar mısınız? Beni arayıp babalık davasını açıp söylediğini söylemediğini bir sorar mısınız?
Sultancığım bir babalık daha...
Bundan 1,5 yıl önce ben Hatay cezaevinde.
Bir Sultan'la konuşsan konuşmuyor musun? Ha.
Hayır, ben kesinlikle Kenan Esen'e teslim edilmesini istemiyorum kızımın.
Bak.
Kenan'a teslim edilmesini.
Kesinlikle.
Şimdi barıştılar tabii.
Hayır, barışmadım.
Hayır. Hayır, barışmakla alakası
Bunların Ben cezaevindeyken çevirdiğim filmler onlar.
Ha? Şimdi tamam, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Allah Allah.
Ayşe sahip çıktı.
Tarihler belli.
O çocuğu yönetti.
Bacım benim şu anda...
Sultancığım 15 yıldır çocuğunu yani öyle...
Şimdi ne olursa olsun. Ay ben konuşuyorum ya.
Size Allah'ın üzerine yemin ediyorum.
Ne olursa olsun.
Beni 1,5 yıl önce aradı.
Ayşe kötülük mü yaptı?
Telefon kayıtlarımda var.
Sultan dinleyelim mi?
Bir dakika dur Sultancığım dur.
Beni 1,5 yıl önce aradı.
1,5 yıl önce Sultan arayıp ne dedi? Ne dedi?
Benim cezam geldi. 4 ay Hatay Yayladağ'ına gittim.
Evet.
Yayladağ cezaevinden bunun telefonunu aradım.
Tamam.
Ablanı dedim bak bir ayım var çıkacağım. Gel dedim yardımcı ol. Bana söyledikten sonra.
Ne dedi size?
Ben dedi ben karışmam dedi.
Ben Sultan Hanım, siz çocuğunuzu, kızınızı en son ne zaman gördünüz?
Gebze şahit.
Ben 15 yıldır görmüyorum kızımı.
15 yıldır görmüyor.
Bakın
Ben
Kaç sene
bakın.
15 yıldır
görmüyorsun?
Size yemin ediyorum Allah'ın üzerine Orhan Bey.
kızımı görmüyorum.
Sultan kaç senedir görmüyorsun bacım?
Burcu'yu diyorlar. Şimdi sen benim bacım mısın?
Bak.
Tamam dur anam.
Sen benim, senin yanındaki insan kim?
Şş, bir dakika, o kıza sahip çıktım diye kıskanmayın.
Kim?
Boş ver ona sen.
Onun yanındaki insan kim biliyor
Yanındaki insan kim?
Şş, bir dakika biliyor musun?
mu? Sizin sahip çıkamadınız.
Bak Kübra.
Benimle arama girme.
Ama bak.
Lütfen rica ediyorum. Bir saniye.
Kübra, sen Ayşe'ye bıçak çektin mi?
Heh.
Aydın'da çekmedin mi?
Ayşe bıçağı.
Aydın'da bıçak çektin mi çekmedin mi Kübra?
Çektim dairesi patlatsana
Çekmedi bacım, yok. Yok yok.
Kolundaki
ablam ya.
Yok bacım yok.
işareti bana söyler misin?
Bir dakika Sultancığım, önemli olan senin o çocuğu 15 yıldır görmemiş olmana ben inanamıyorum
Çekmedi.
Ben görmüyorum bir devamlı.
evladın. Niye göremedin?
Kimi?
Bir devamlı.
Burcu'yu.
Ben görmek istiyorum. Ben kızımı istiyorum.
Evet bakın.
Dursa bir dakika dur dur.
Tamam.
Kaç sene
Tamam Sultancığım sen bir dakika Ayşe'cim
Kübra Sultan. Kaç senedir sen görmüyorsun? Bir saniye abla.
Heh.
Ben 15 senedir görmüyorum.
Sen Burcu'yu 15 senedir orada kafe çalıştırıyordum.
Nerede gördün sen?
Fahrettin'in sana el tuttum üstünde.
Nerede gördün Burcu'yu?
Kızım senin yanında.
Sen kocaya niye sattın Burcu'yu?
Muhammed senin yanında. Değil miydi?
Burcu'yu niye kocaya sattın?
Bir dakika Ayşe
Hakkı'yı bağlar mısınız
Volkan'a,
biraz sakin ol bak.
kardeşimi?
Sultan'a da tepki, herkese tepki gösteriyorsun.
hizmeti Volkan'a niye sattın?
Ama doğruyu söylüyorum.
Sultancığım, Sultancığım canım, canım Sultancığım bir sakin ol.
Tepki göstereceğim tabii ki. Doğruları söyleyeceğim.
Sultancığım sen 15 yıldır çocuğunu neden göremedin?
Abi ben seni istemiyorum. Ben çocuğumu istiyorum abi.
Neden göremedin çocuğunu?
Ben senin adresi istiyorum.
Sultan.
Sultan canım sen 15 yıldır...
Ben kızımı istiyorum.
Çocuk sizi istiyorsa görmek görebilir.
Sultan beni duyuyor mu?
Ben kızımı istiyorum.
Ayşe'cim müsaade et de kardeşimle de konuşayım canım.
Evet.
Tamam.
Allah Allah.
Tamam sussun.
Ayşe'ce Sultancığım sen 15 yıl boyunca çocuğunu görmek istedin. Ayşe izin vermedi mi?
Evet, bana psikopatlık yaptı. İftira attı, kardeşimin yok. Hayır, ben kızımı istiyorum.
Kenan da almasın kızımı bana verin diyorsun. Öyle mi?
Çocuk isterse.
Evet, ben kızımı istiyorum.
Tamam Didem Hanım, annesine gitsin o zaman.
Ben kızımı istiyorum.
Bence de evet olabilir.
Annesine gitsin.
Çocuk isterse.
Evet, ne Kenan'a ne Ayşe'ye teslim edilmesini istemiyorum.
Şu kadından kurtarın, annesine gitsin ya, ben razıyım.
Peki bir dakika dur.
Ben kızım
Sultancığım senin kızına Burcu'ya
Çocuğumu bağlayın ya. Madem
Allah Allah ya çocuğuna Burcu'ya Kenan diyor ki benim kızım orada eziyet ediyor. Senin kardeşin senin kızına eziyet ediyor mu etmiyor mu?
ki
Ayşe Burcu'ya
evet
ha
Bakın Orhan Bey.
benim kızımı
dövüyor.
da
Savunuyorsun halen.
Ayşe kararım Ayşe ne yapacak?
seni var ya, seni de yapacak.
Didem Hanım,
Bak
Beni hiçbir şey yapmaz.
bunu bir muayeneye
efendim.
Ben geleceğim oraya.
gönderir misiniz?
Efendim.
Dur bir dakika dur.
Bir muayeneye gönderir misiniz
Beni hiçbir şey yapmaz.
Neden?
bunu?
Niye yapacak beni?
Bak
Bir dakika Sultan'ı
Senin
ben şeker
alın
çocuğun yok
hastasıyım.
yayından.
mu?
Evet, evet,
Allah'ım
Dikkatini çekeyim.
evet, evet.
ya Rabbim. Şunu söylüyor, şunu söylüyor
Ben şeker hastasıyım.
Ben susuyorum.
sevgili izleyiciler. Şu anlamıyor kimse sizin konuştuklarınızdan. Çünkü bak bize
Tamam, ben sustum.
Peki Sultan, Allah'a havale ettim seni kızım.
bak bir Ayşe bir dakika Ayşe sen bize demiştin ki bak o bana geldiğinde, Kübra bana geldiğinde madde kullanıyordu.
O kadar da emeğim var sende. Evet.
Ben götürdüm onu tedavi ettirdim.
Evet, beni götürün. Götürün, götürün.
Tamam mı? Ondan sonra şimdi Kenan da diyor,
Ama bak ben çok eskilerden içtiğimi söylemiştim size.
Kenan da diyor ki ne kadar eski, ne kadar eski, ne kadar eski, ne kadar eski.
Çok eskilerden, çocuklarım olmadan önce demiştim. Görüntüleyebilirsiniz. Çocuklarım olmadan önce beraber içiyorduk Kenan'la.
Söyleme ekran bak diyor.
Sen bak
Madde işte, ne içiyorduk diyor.
Ayşe Hanım
şu an bak ben bir
İçiyorduk.
biraz kendinize gelir misiniz?
dakika, bir dakika.
Yani ben çocuğum yokken içiyordum ben bunu.
Ben söz bak ben.